Sırt ağrısı çeşitli nedenlerden kaynaklanabilir ve tedavi yöntemleri de bu nedenlere bağlı olarak değişebilir. Genellikle sırt ağrısının tedavisi aşağıdaki yöntemlerden bir veya birkaçının kombinasyonuyla gerçekleştirilir. Dinlenme ve aktivite düzenlemesi. Sırt ağrısı genellikle aşırı egzersiz, ani hareketler veya uzun süreli oturma gibi etkenlerden kaynaklanabilir. Dinlenme ve aşırı aktivitelerden kaçınma, ağrının hafiflemesine yardımcı olabilir. Sıcak veya soğuk uygulama, ağrılı bölgeye sıcak veya soğuk kompres uygulamak, kasları gevşetebilir ve ağrıyı hafifletebilir. Bu yöntemlerden hangisinin daha iyi geldiğini deneyerek anlamanız faydalı olabilir. Fizik tedavi ve egzersiz, fizyoterapistler, sırt ağrısının tedavisi için özel egzersiz programları ve manuel terapi teknikleri geliştirebilir. Bu egzersizler sırt kaslarını güçlendirebilir, esnekliği artırabilir ve ağrıyı azaltabilir. İlaç tedavisi, doktorunuzun tavsiye ettiği ağrı kesiciler, antienflamatuar ilaçlar veya kas gevşeticiler gibi ilaçlar ağrıyı hafifletebilir. Ancak bu ilaçların uzun süreli kullanımı ve dozları konusunda doktorunuza danışmanız önemlidir. Masaj terapisi, profesyonel bir masaj terapisti tarafından yapılan masajlar, kasları gevşetebilir, dolaşımı artırabilir ve sırt ağrısını hafifletebilir. Akupunktur veya akupreşür, bazı insanlar için akupunktur veya akupreşür, sırt ağrısını hafifletmede yardımcı olabilir. Ancak bu yöntemlerin etkinliği kişiden kişiye değişebilir. Ergonomik düzenlemeler, çalışma masası, sandalye ve yatak gibi eşyaların ergonomik olması, sırt ağrısını önlemek veya azaltmak için önemlidir. Doğru pozisyon ve destek, sırt ağrısını azaltabilir. Sırt ağrısı ciddi bir sorun haline gelirse veya uzun süre devam ederse, bir doktora danışmak önemlidir. Çünkü bazı durumlarda, ağrının altında yatan ciddi bir tıbbi sorun olabilir ve profesyonel tıbbi müdahale gerekebilir.